Ayşenur Arslan, on Şubat iki bin yirmi dört, Halk T V nokta com nokta T R. Laiklik karşıtlığında artık söylemden eyleme geçildi. Ya benimsin ya toprağın başlığını atmışım bir gündeki yazıma bundan tam dört yıl önce. Ama sanki dün, hatta sanki bugün, birkaç fark dışında. Önce yazıyı okuyun, sonra o farkların neler olduğuna bir bakarız. Hibrit yani melez, yani demokrasi ile otokrasi arasında bir yerlerde. Türkiye uzun yıllar bu iki ucun arasında ama adım adım otokrasiye doğru ilerleyerek yol aldı. Ve artık küresel listelerde adını kimilerinin de facto faşizmi diye tercüme ettiği otokrasi kategorisine yazdırdı. Tek adam rejiminden söz ettiğimizi söylemeye gerek yok. Bunun tek adam etrafında kümelenenler tarafından açıkça dile getirildiğini hatırlatmaya da gerek yok. Her şey herkesin malumu. Burayı geçtik. De facto yani fiili faşizm, yani anayasasına ve yasalarına göre demokratik görünümlü ancak uygulamada faşizmin tüm özelliğini taşıyan bir sistemden söz ediyoruz. Gözlerimizi bu gerçeğe kapatıp mış gibi yapmaya devam edemeyiz artık. Bu tarihi kavşakta önemli olan rejimin niteliği, karakteri ve buna dair tartışmalar değil, başta muhalefet olmak üzere ülkenin bunun ne anlama geldiğini kavraması ve ne yapması gerektiğini daha da geç olmadan konuşmaya başlaması. Geçtiğimiz günlerde başlatılan kampanyayla eşcinsellerin, feministlerin, evlilik dışı ilişki yaşayanların hedef alınması şaşırtıcı olmamalı. Faşizan rejimlerde çember, çeperlerden başlayarak sıkılmaya başlanır. Azınlıklar, bir bakıma toplumun çoğunluğu tarafından dışlananlar işe koyulmak için en kolay hedeftir. Topluma getirilen ağır yasakların, cezaların, yaptırımların onlar yüzünden ve onlar için olduğu söylenir. Çeperlerden içeri doğru ilerlenirken de yeni düşmanlar ve yeni hedeflerle yol alınır. Hep öyle değil miydi diyeceksiniz. Değildi. Evet, aydınlar hep hedefti. Gazetecilerin yolu hep cezaevine düşüyordu. Muhalifler hep şeytanlaştırılıyordu. Ama artık yeni bir yola girdik. Düne kadar dosta düşmana, yurda dünyaya azıcık demokrasi fotoğrafı vermek için katlandıklarının sonuna geldiler. Sorumlu muhalefeti takdir ediyorlarmış. Hakaret etmeden eleştiren medyaya lafları yokmuş. Eşcinsellerin haklarını bizzat Erdoğan'ın ifadesiyle yasal güvence altına alacaklarmış. Açız diyen romana geber demeyecek kadar yaratılanı yaradandan ötürü seviyorlarmış. Gibi gibi yapmıyorlar, yapmayacaklar. Zira faşizm monolitik bir ideolojidir. Tek tip üzerine kuruludur ve o tek tip reisin ilkelerine göre biçimlenmektedir. Üstelik bu ideoloji kutsal. Yani zaten tartışılamaz, eleştirilemez, üstüne söz söylenemez bir inanç sistemiyle besleniyorsa her pürüz törpülenir, yok edilir. Yani sınırlı demokrasilerde ya da kısaca baskıcı diye kategorize edeceğimiz rejimlerde hoş görülenler böyle bir rejimde hor görülür. Varlıklarına izin verilmez. O nedenle başlıkta ya benimsin ya da toprağın dedim.
Faşizm itaat ister, boyun eğilmesini emreder. Hizadan çıkanı, karşı koyanı yaşatmaz. Birkaç yıl öncesinde medyaya açık baskı dönemi başladığında sıra Halk T V'ye gelir mi diye soranlara hep aynı yanıt verilirdi. Ülkede demokrasi varmış görüntüsü vermek için Halk T V gibi kimi kuruluşlara dokunmazlar. Bugün aynı şeyi söyleyebiliyor muyuz? RTÜK'ün bahanelerden bahane üretip medya mahallesine beş gün yayın durdurma artı para cezası gibi ağır bir yaptırım getirmesi tesadüf mü sizce? Başınıza geldi diye işi abartmayın diyenler olacaktır. Barışların sadece ve sadece haber yüzünden cezaevine atılıp on dokuz yılla yargılanacak olmaları, Osman Kavala'nın tutuklulukta bir rekora koşup dokuz yüz on beş günü geride bırakması, Diyanet İşleri Başkanı'nı eleştirmekten öteye gitmeyen Ankara Baro Başkanı'nın uğradığı saldırılar ve daha nice vaka. Onlar da mı bir şey anlatmıyor? Şimdilik tablonun küçük birer parçası gibi görünüyor belki. Oysa Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu'nun ve Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in vardıkları son nokta büyük resmi anlatıyor. Her ikisi de son tartışmada Diyanet'e sahip çıkıyor. Neredeyse hazır ola geçip Diyanet'e saldırtmayız diye ayrımcı politikayı, nefret söylemini besliyor. Neden? Çünkü faşizm kendisinden olmayana tahammül etmez ve her kurumun, her bireyin bunu beyan etmesini ister. Otokraside kimse gölgede durma, sesini çıkarmadan, suya sabuna dokunmadan yaşayıp gitme şansına sahip değildir. Ya öne çıkıp alkışlayacak, taraf olacaksınız ya da bertaraf edileceksiniz. Bugün itibariyle Türkiye'de olduğu gibi büyük kentlerin her köşesinde, Anadolu'nun her ilçesi, her köyünde birileri listeler yapıyor, çetele tutuyor, merkeze raporlar yolluyor. Kim kimdir, reisin yanında mıdır değil midir, şu ya da bu yolla derdest edilmesi vacip sayılır mı sayılmaz mı? Sarayın görüş ve emirlerine arz ediyor. Eğer arkanızda ekonomik, siyasi ve askeri güç varsa, elinizde de size bu gücü kullanma hakkını veriyor diye iddia ettiğiniz bir kitap tutuyorsanız, dolar yedi lirayı geçti, İşsizlik sel gibi, korona günlerinde maskeyi bile beceremediler ve daha yüzlerce gerekçeyle bu iktidarın gidici olduğunu zannetmeyin. Artık söz konusu olan iktidar falan değil zaten. Yepyeni bir rejim. Ondan yana değilseniz sizi kara toprağa gömmeye hazır bir sistem. Farkları fark etmiş olmalısınız. Dolar yedi liraymış. Mayıs iki bin yirmiden söz ediyorum. dört yılda dörde katlamış. Daha da ötesine gitmiş. Medya Mahallesi beş gün kanal kapattırmış. Şimdi böyle bir tehlike yok neyse ki. Çünkü Medya Mahallesi yok. Eşcinsellerin haklarının yasal güvence altına alınması bir yana artık neredeyse eşcinselliğin suç sayılacağı günlere gidiyoruz. Tabii bir de rejimin kimliği. O da karanlığa doğru uçuşta epey değişti. Erdoğan artık şeriattan söz ediyor.
Demişken, son yazımda Erdoğan'ın şeriat açılımını neden konuşmuyoruz diye sormuştum. Hayatımda daha sessiz bir reaksiyon almadım. Duymamış gibi yapıldı. Gündemde yer alacak önemde değilmiş gibi yapıldı. Tek bir yanıt aldım. Ata Parti Genel Başkanı Namık Kemal Zeybek'in danışmanı Oğuz Uçar aradı. Üzülerek itiraf edeyim, konuya dair hassasiyetime rağmen atladığım bir haberi iletti. Ata Parti A K P'yi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet etmiş. Klasörler dolusu delille birlikte. Başvuruda A K P'nin demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine aykırı eylemlerin odağı haline gelmesi nedeniyle ceza aldığı, iki bin sekiz yılında aldığı devlet yardımının yarısının kesildiği hatırlatılmış. Ve şöyle denmiş, laiklik karşıtlığında söylemden eyleme geçtiler. Yargıtay'ın, bugünkü Yargıtay'ın harekete geçmesini beklemek saflık olur. Hatta duruma bakılırsa muhalefetin harekete geçmesini ummak da boşuna. Görüşlerini paylaşırım, paylaşmam ama Ata Parti ve Zeybek haklı. Artık laiklik karşıtlığında söylem bitti. Sıra eylemde. Şu seçimler bitsin hele. Hem ekonomide hem de siyasette fırtına kopacak. Bize düşen de kuzuların sessizliğini hatırlamak olacak. Ayşenur Arslan.